Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar herkese. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Bizler de çok iyiyiz. Böyle bir günde yine tekrardan bakalım bugün neler yapacağız, neler edeceğiz. Hepsini kayıt altına alıp sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk önce sabah hayvanlarımızı götürelim. Bakım için başlayalım. Şu anda sağım yapılıyor. Bunlar sütlerini içtiler. Şimdi yemlerini yiyorlar. Süt içerken çok video çekemedim. Çünkü ben emdirdiğim için fazla çekme şansım olmadı. Bir yandan sağım, bir yandan inekli hayvanların altları temizleniyor. Bir yandan da yemleri dökülüyor. Bugün hepsini bir yerden yapıyoruz. Bilge'nin yemini de döktük. Tavukları salmadan Bilge de yemini yesin. Hayvanlar yemini yerken biz de kahvaltıya. Kahvaltıdan sonra görüşmek üzere. Traktör gene çalışmadı.
Adeti onun.
Tamam.
Önce hayvan boklarını bir araya getiriyoruz. Daha sonra ramoklara yükleme yapacağız. İnşallah traktörü batırmayız. Şimdi sırada ramoklara yüklemek var. Haydi bismillah. Toplamış olduğumuz bütün bu samraları hepsini ramoklarla tarlaya taşıyacağız. Eşim bunları yaparken biz de öğle yemeği hazırlayalım. Çok bok varmış, çok.